Milas Güllük yakınlarında İasos Antik Kent'in bir bölümünü bulduk. Burası bir koy. Ee, yazlıklar var. Sanırım yazlıklar, yazlık sahipleri tekneleri için burada kendileri bir özel marina organize etmişler. Yani yaklaşık yüz tekne var burada. Ee, bu teknelerin çoğu buradaki yazlık sahiplerinin olduğunu düşünüyorum. Ama güzel bir altyapısı var. Elektrik, su sistemi, her şeyi var. Karşıda da koyun e, doğal tarafları. Şuralara da bazıları çadır kurmuş. Mesela çadır kuran bir arkadaş buraya kendi küçük teknesini de getirmiş. Böyle buranın zevkini çıkarıyor. Bak şu çok ilgimi çekti. Çok güzel bir yer bulmuş kendine. Çadırı da şurada ağacın arkasında saklı. Çok tatlı. Şu akşam saati, birazdan güneş en azından bu dağın arkasında kaybolacak. Buraya çok güzel bir teras yapmışlar denize girmek ve güneşlenmek için. Ee, kalite bir yer yani. Şurada da şimdi güneşe karşı tam iyi görünmeyecek büyük bir ihtimalle. Ee, yazlıklar var. Ee, doğal bir ortam. Antik kentin e, kazı bölümleri buradan tam direkt gözükmüyor ama çevrede e, İasos Antik Kent'in bölümleri var. Buraya da zaten bu özel marinaya Port İasos ismini vermişler. Hafif bir rüzgar var. Yelkenlerin ipleri ses çıkarıyor rüzgar nedeniyle. Ayrıca etrafta Ağustos böcekleri ve kuş sesleri duyuluyor. Çok doğal bir ortam. Marinada kalmak istemeyenler de sanırım şu ileride Alarga'da geceliyorlar. Biz de onun bir benzerini yaptık. Burada iki metre derinliğinde kuytu bir köşeye çapamızı attık. Bu gece burada kalmayı planlıyoruz.
İasos Marina'nın kıyıdan görünüşü. Güzel bir marina yapmışlar buraya. Şurada kıyıda ağaçlar altında güzel bir restoranı da var. İasos Restoran. Ee, denize sıfır. Güzel bir konumu var. Böyle bir giriş var. Çok güzel bir ortam. Burada restoranın hemen önünde marina manzarasıyla yemek yemek mümkün. Evet, bu restoranın hemen önünde marina manzarasında yemek yemek mümkün. Çok güzel bir ortam. Hafiften bir müzik var. yüz elli kadar tekne var. Burası üç bin yıl evvel İasos kentinin yakınıymış. Yani bundan yaklaşık yedi sekiz kilometre ileride İasos antik kenti var. Bu antik kentin e, yakınındayız şu anda. Yürüyerek yarım saat sürüyormuş. Burada çok güzel koylar var. Ee, çevreye de çok güzel entegre edilmiş. Doğal. Örneğin burada kayalıklar, biraz ileride ağaçlar altındaki bölüm. Ee, zevkle yapılmış bir marina diyebilirim. Dıştan böyle görünüşü devam ediyor. Burada da siteye çıkan merdiven dikkatimi çekti. Ne kadar güzel yapılmış merdiven taşlardan. Yani çok orijinal ve güzel. Kaktüsler de çok güzel yerleştirilmiş. Botanik açıdan da zevkli bir yer. Zaten doğal bir alan, yemyeşil.
Şurada da güneşlenme yeri yapmışlar köşede. O da çok güzel. Şu ileride de bizim tekne görünüyor. Buraya da taştan güzel bir güneşlenme ve denize girme ortamı yapmışlar. Çok güzel.
Pelin. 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 Bununla kendini savun. Sopa.
Hamaklar da var.
Kılıç. Hem de büyük kılıç. Büyük kılıç. Al büyük kılıcı. Vermeyeceğim büyük kılıcını. Çabuk özür dile.
Evet, bu tesisi de bu sitede oturanlar organize etmiş. Bu marinayı büyük bir ihtimalle çok güzel, zevkle yapılmış bir tesis ve çevre düzenlemesi diyebilirim. Ben on üzerinden sekiz verdim buraya.